İngiltere'den herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Londra'nın en güzel yerlerinden bir tanesi Haringey'deyiz. Haringey, Türklerin yaşamış olduğu, özellikle Ankara Anlaşmalarında buraya gelerek e-ticarette ve ticaretlerini kendi farklı ülkelerde yaparak para kazanacağını umduğu ve çoğunun da bulduğu yer. Peki bugünün konusu, eğer e-ticaret yapıyorsanız, Ankara Anlaşması'yla İngiltere'ye geldiyseniz yapmanız ve bilmeniz gereken ve binlerce insanın deneyip de çok güzel sonuçlar aldığı bu sistem bakalım sizler için uygun mu? Şimdi Ankara Anlaşması'nın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar internetten İngiltere'ye girerek araştırma yapabilirler. Ben yetkiye sahip olmadığım için detaylı bir şey söyleyemeyeceğim ama mantıken Ankara'da, Türkiye'de yaşayan insanların İngiltere'ye gelerek ticaret yapabileceklerini belirtip burada bu konuyla ilgili vize almaları ve çoğu genellikle buraya geldiğinde belirtmiş olduğu konularla ilgili işlemleri yapması gerekiyor. Örnek veriyorum, ben e-ticaret uzmanı olarak başvuruyorsam buraya geldiğimde e-ticaret yapmam gerekiyor. Fakat bazı muhasebeciler bunu ekstra olarak sizlerin yaptığınız iş eğer e-ticarette uyumluysa da e-ticarette yapmanızı sağlıyor. Bu çok güzel bir şey çünkü benim bildiğim ve yönettiğim çoğu hesapta günlük binlerce pound para kazanabiliyorlar. Genellikle Ankara Anlaşması ile gelen arkadaşlar burada ortalama olarak beş bin pound ile on bin pound aylık kazanıyor. Belki altı olan da vardır. Belki bazı şeyleri yeni öğrendiği için tam o boyuta gelmemiş olanlar da vardır. Fazlasıyla kazanan da var. Tabii bunların hepsini gördüğüm için genellikle biz onlara bu konu üzerinde İngiltere'de hesaplarını açmaları ve bu süreci doğru bir şekilde ilerletebilmeleri için çok yardımcı oluyoruz. Tabii bunun anlamı şu değil. Eğer siz şu an İngiltere'de değilseniz yine de aynı ticaret yapabiliyorsunuz. Çünkü konumuz eBay. Peki eBay Dropshipping nedir? Nasıl yapılır ve siz bu işi yaptığınızda bir ay sonra ne kadar para kazanırsınız? Gelin biraz para konuşalım. Arkadaşlar, bizim burada kurmuş olduğumuz sistem otomatik olarak sizin adınıza bütün siparişleri gönderiyor. Fakat burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Stoksuz olarak ürünlerinizi satmak sizlere çok ciddi paralar kazandırabilir. Nasıl? Şimdi yazılımlarla ilk önce satan ürünleri buluyoruz. Bulduktan sonra eBay dükkanlarımıza listeliyoruz. Listeledikten sonra satış geldiğinde de Amazon'dan alıp eBay'e gönderiyoruz. Bu kadar kolay mı? <laughs> Gerçekten bu kadar kolay. Fakat işin arka tarafında tabii ki bilmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Bunlara değinmeden önce aslında YouTube kanalımda binlerce böyle video var. Nasıl yapıldığını, nasıl banka açılacağını, nasıl hesap açılacağına kadar ama burada önemli olan şey şu. Günlük ne kadar bir para kazanmamız gerekiyor? Ben şu an, bugün saat şu an bu video çekerken iki on beş, iki on dört ve yani sabah kalktığımdan bugüne kadar iki bin beş yüz poundluk satış yaptım. Şimdi bu çoğu arkadaş için çok ultra bir rakam gibi gelebilir. Çoğu arkadaşına normal bir para olarak gözükebilir. Bu tamamen sizin yaşam tarzınızla alakalı. Ben e, artık takılıyorum. Sizler için böyle güzel içerikler çekiyorum. Arka tarafta e, milyon dolarlık şirketlerin hesaplarını yönetiyorum ve yapmış olduğum Okyanusu şirketinde böyle iki milyondan fazla insan mevcut. Tabii ki sizler de bu serüvene katılabilirsiniz. Fakat bunu yapabilmek için ilk önce bu yaptığınız şeyin ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Peki nasıl çalışıyor? İnsanlar nasıl bu kadar çok para kazanıyor? Ya da bu kadar kişi çok para kazanıyorsa neden siz yapmıyorsunuz? Bunların cevabına gelelim ve günlük ne kadar para kazanabiliriz? Şimdi Ben arkadaşımın hesabını, satış hesabı değildi, e, yaklaşık on gün gibi bir süreden beri ilerletiyorum. Sadece hem size gösterebilmek hem de eğitim içerisinde kullanabilmek amaçlı. Bunu niye anlatıyorum? Ee, bir eBay hesabı açmak sıfır para. Ee, isim, soyisim, e-mail adresi bu kadar yeterli. Açtıktan sonra ben sizlerin olan ürünlerinize, sanki internette en çok satan ürünlere yorumda evet yazarsanız bu ürünlere ücretsiz olarak sahip olacaksınız. Gönderdikten sonra sanki size varmış gibi dükkanınıza koyuyoruz. Koyduktan sonra tek yaptığımız şey satışın gelmesini beklemek sevgili arkadaşlar. Satış gelince peki ne oluyor? Ürünleri Amazon'dan alıyoruz müşterinin parasıyla ve eBay'deki istediği adrese gönderiyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi bu sistem otomatik olarak çalıştığında çok daha avantajları oluyor. Ne oluyor mesela? En büyük avantajlarından bir tanesi arkadaşlar, günde binlerce, on binlerce poundluk satış yapabiliyorsunuz. Hatta ben eğitim içerisinde de gösterdim. Hatta YouTube kanalımda herhalde bir videoda olması gerekiyor. Bir günde yirmi beş bin poundla otuz beş bin pound arası satış yap. Ve sattığım ürüne kadar da gösterdim. İnanmayan arkadaşlar için banka hesabımı açtım, orada gösterdim. Eğer isterseniz oradan da kendiniz ya o kadar kolay değil diyen arkadaşlar varsa geçsin, izlesin, ne kadar kolay olduğunu orada her şeyi adım adım gösterdiğimi de baksın. YouTube'da bakabilirsiniz Akın Yılmaz kanalından. Fakat konumuz kimin ne yaptığı değil. Konumuz sizin ne kadar bir şey yapabileceğiniz. Buradaki önemli olan senaryoda bu işlemleri doğru olarak yapabilmek istiyorsanız bu işin yüzde doksanı doğru ürün araştırma ki bu yedi sekiz saatinizi alır günlük ortalama olarak. Ee, yüzde onu da bu ürünleri doğru bir şekilde başlığını, açıklamasını, fotoğraflarını ve diğer ayarlarını yaparak hesabınıza yükleme. Şimdi insanlar genellikle sadece yüzde onluk kısmı odaklanıyor. Ya işte şurada bir ürün var, bu satılır mı acaba deyip koyuyorlar. Ya bak bu arkadaşım şunu yapmış diyorlar, onu alıp koyuyorlar. Ve gün sonunda diyor ki e-ticarette para yok. Arka tarafta benim yönetmiş olduğum şu an üç yüzden fazla eBay, Amazon, Etsy hesabı var. Ve bu hesapların ortalama olarak cirolarına baktığımda bin poundla e, yarım milyon doları geçiyor. Aylık olarak kazançlarından bahsediyorum. Şimdi buradaki senaryoda ben bu hesapları da öğrenmiş olduğum bu gizli taktiği kendim on altı senemi vermiş olup kendi dükkanlarımda kullanıp deneyip binlerce kez hesabım kapanıp tekrar açtırdıktan sonra sizde en doğru şekilde çalışacak olacak süreci sizin için gerçekleştiriyoruz. Arka tarafta şöyle bir problem çıkıyor sonra karşımıza. Ya tamam iyi, günde elli tane sipariş aldık diyelim. Günde on tane sipariş aldık. Peki sonrasında bu siparişleri nasıl göndereceğiz arkadaşlar? Bunlar çok zaman alıyor. Oturup günde yüz tane siparişe çıkmaya çalışın. Ortalama olarak yazılımsız yapıyorsanız, ki ben yazılımsız yapmıştım zamanında, ortalama olarak <laughs> günlük on saatinizi falan alıyor yüz sipariş. Çok ciddi söylüyorum. Çünkü sonuçta yemek yiyorsunuz, mola veriyorsunuz ama şimdi ben bu e-ticareti yıllar önce girdiğimde özgür olmak için yaptım. Yani kendimi e, paradan daha çok, daha çok özgür olabilmek. Yani kendi istediğim yere uçabilmek, gidebilmek, istediğim şeyleri yiyebilmek, yani bir şey alırken fiyatına <laughs> bakmadan alabilmek. E tabii bunu kurmak ortalama üç senemi falan aldı. üç dört sene.
İlk başladığımda, ilk senemde çok ciddi paralar kaybettim. Çünkü e, bu ticarete girdiğinizde şöyle bir düşünce oluyor. Ben her şeyi biliyorum. Hiçbir şey bilmiyorsunuz arkadaşlar. Kabul ettiğiniz zaman bir şeyler öğrenmeye başlıyorsunuz ve benim bunu idrak etmem ortalama olarak bir buçuk yılımı aldı. Bir buçuk yıldan sonra gittim eğitimler satın aldım. Gittim kitaplar satın aldım, gittim webinarlar, gittim burada otelde yüzlerce kişinin yapmış olduğu bütün seminerlere katıldım. Çünkü bu insanlar bunun nasıl yapıldığını biliyordu. Ve ben bunu onlardan öğrenmezsem hayatım boyunca kendim bir şey biliyorum diye yapmaya çalışacaktım ki bu ortalama olarak on on beş sene gibi bir sürenize mal olur. Gün sonunda öğrenirsiniz belki ama belki milyonlarca ciddi derecede paralarınızı kaybedebilirsiniz. Peki bu süreci nasıl sizler için işletebiliriz? Sizin dükkanınızda yazılımla günlük ortalama olarak dükkanınızın alabileceği şekilde ürünler listelemesi yapılıyor. Bu ürünler listelendikten sonra ürünlerinizin siparişleri geldiğinde yazılım tarafından toptancınızdan ürün çekilip kargo takip numarası koyulacak şekilde müşteriye ulaşıyor. Burada iki tane avantaj var. Kargo numarası koyulduğu için müşteri ürünü takip edebiliyor. İkincisi de kargo numarası tekrardan koyulduğu için müşteri Payoneer hesabınıza ya da bağlamış olduğunuz banka hesabınıza eBay tarafından hemen para düşüyor. Ve böylelikle siz arka tarafta yine çalıştığınız işi çalışmaya devam edin. Ya da yapmış olduğunuz hobileriniz varsa, çocuğunuz varsa ilgilendiğiniz şeylere devam edin. Çünkü arka tarafta sistem sizin için artık pasif gelir üretiyor. Ha, hiç satılmazsa ne olur? Arkadaşlar ticaret yapıyorsunuz. Siz kim, hiç kimse e-ticarete girip ya da ticarete girip de ertesi gün milyonlar kazanmıyor. Böyle diyen varsa e, bilmiyorum. Bir şey diyemem. Fakat e, belirli bir süre, hani benim kendime göre herhalde bir yedi sekiz seneden sonra bu paraya ulaştım. Yani bilmiyorum, belki daha hızlı oluşan varsa da mutlu ona. Fakat ilk yüz bin dolarınızı kazanmak e, çok zor. Çünkü ürün araştırması yapıyorsunuz, ürün yüklüyorsunuz, yazılımlar alıyorsunuz, eğitimler alıyorsunuz, danışmanlık alıyorsunuz, şirket kuruyorsunuz vesaire vesaire. Yüz binlerce e, çok ciddi rakamlarda paralarınız gidiyor. Aslında gidiyor gibi düşünmeyin. Bu sadece böyle bir sizin için e, öğrenme süreci, tecrübe süreci derler. Ya bunu kendiniz kendi cebinizden tonlarca para vererek yaparsınız ya da bu işi zaten, yani biz iki milyondan fazla insana yaptık. E, hem de eğitimlere katıldılar ve dünyada en çok satılan eğitim oldu. En yüksek puan alacak şekilde. Bu insanlar dükkanlarında yeni ayrıyeten Okyanusi Akın Yılmaz Instagram hesabına girip de öğrencilerimiz bölümüne bakarsanız orada herhalde aşağı yukarı binden fazla story var. Sizden gelen aylık kazanmış olduğunuz kazançları gösteren. Bunları gösteriyorum çünkü bu insanlar bu ticarete girdiğinde bunun nasıl yapılacağına dair hiçbir bilgileri yok ve platformun adını bile bilmiyorlardı. Yani o boyutta İngilizce bilmiyorlardı, ürün araştırması nedir bilmiyorlardı, ürün nedir bilmiyorlardı. Fakat bu süreçte yapmış olduğunuz işlemlerde arkadaşlar Ee, doğru bir şekilde, yani A'dan Z'ye sizi bütün süreçleri göstererek ilerlediğiniz takdirde alacağınız sonuç tabii ki çok daha farklı olacak. Ha, çoğu arkadaş soruyor, ben eğitime para vermem abi, niye vereyim ki? Ama bu arkadaş arka tarafta şöyle bir marka, adını vermeyeyim, yüz binlerce Türk lirası para verip de bu telefonu alıp beş yıl bunun parası için çalışabiliyor. Yani buraya değil de buraya yatırım yaparsanız hayatınız boyunca çalışmaya devam edeceksiniz. Tadını çıkartın arkadaşlar, saygı duyuyorum. Hayatınız, kendi kararlarınız, kendi seçimleriniz ve size de saygı duyuyorum. Fakat O parayı buraya yatırsaydınız bu telefonun fabrikasını satın alırdınız belki de. Bu hiçbir zaman bilinmez ama yatırımı nereye yaptığınıza emin olun. Bu telefon bir şey olur gider sizden belki. Fakat buraya yapmış olduğunuz yatırım her zaman burada sizinle <laughs> beraber kalır hayatınızın sonuna kadar. Yapmış olduğunuz yatırımlar her zaman kendinize yaparsanız hayatınız boyunca fırsatları görme şansınız oluyor. Başka bakış açılarından bakma şansına sahip oluyorsunuz. Çoğu arkadaş bana diyor ki benim için bin pound günlük çok para. Aşırı. Zamanında benim için de çok paraydı. Hepiniz için de çok para olabilir. Yani çok paradan kastınız ne olduğuna bakmamız lazım. bin pound. Günlük bin pound kazansam oo, ben neler yaparım. Ben günlük bazen beş bin, on beş bin pound para kazanıyorum arkadaşlar. Bir şey yapmıyorum. Yine aynı, yine aynı. Yani değişen şey sadece e, çocukluğumdan beri ben inandığım şeyi yaptım. Hala bu parayla değişen bir şey değil. Parayla değişeceğini düşünüyorsanız üzücü bir durum bu. Çünkü para ancak sizin parayla ilgili olan problemlerinizi çözer. Bunu anlamanız için de paranızın olması gerekiyor. Fakat eğer kendinizi geliştirmek ve özgür olabilmek istiyorsanız bir an önce e, kendiniz için bir şeyler yapmanız lazım. Eğer bugüne kadar, şimdi beni bazı arkadaşlar diyor ki mesela izliyordur. Abi iyi hoş tamam güzeldi. Ben kendim için çalışıyorum ya da örnek veriyorum bir işte çalışıyorum ve e, aylık yüz bin lira maaş oluyor. Okey, çok güzel. Ne sahip olabildin? Ya bir şey sahip olamadım ama iyi para kazanıyorum, işte bir tane ev alacağım. Hayalim bir ev almaksa ne mutlu, oradan devam etsen. Fakat on beş sene bir şeyler yapıp da hala aynı sonuçları alıyorsanız ve bir şeyler değişmediyse bence bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani on beş sene boyunca yaptığınız şey sistemde hala çalışmıyorsa ya da çalıştığını düşünüyorsanız ya da sizi bir arpa boyu ileri götürmediyse ne yazık ki arkadaşlar bundan sonraki bir on beş sene de aynı şey olacaktır. O yüzden bir şeyleri değiştirmekten korkmayın. Konfor alanınızdan çıkın. Arka taraf çocuk bahçesi. Baktığınız zaman bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz ama bunu niye söylüyorum? Hepimiz bir zaman çocuktuk. Çocuk olduğumuz zaman her şeyi yapardık. Düşünmeden, mutlu bir şekilde. Hepimizin içinde bir çocuk var. Fakat bu dünyanın sisteminde belirli bir saat karşı dokuz beş işe gel, eve git, uyku, bir daha tekrar işe git. Hepimizin içindeki o çocuk biraz soldu. Ve o çocuk solduğu zaman, çünkü bizi her zaman güçlü olmayı, başarılı olmayı ya da erkeksek erkek olmayı, kadınsak kadınlığınızı bilmeyi gibi böyle değişik böyle şeyler yüklediler toplum tarafından. Ve gün sonunda uyandığımızda otuz yaşımızda kendimizi bir başka biz olarak bulduk. Tabii ki değişeceğiz fakat şunu anlatmaya <laughs> çalışıyorum. İçimizdeki çocuk olmadığı sürece hayattan zevk alamayız arkadaşlar. Her zaman hayatta bana göre en büyük şey içinizdeki çocuğu ayakta tutabilmek, mutlu edebilmek. O da sizsin. İlk önce paradan daha çok mutlu olmayı öğrenmeniz lazım. Mutlu olan olmayı öğrenmek istiyorsanız da sevdiğiniz şeylere vakit ayırmanız lazım. Sevmediğiniz şeylere değil. Diyor ki vaktim yok. Ne yapıyorsun diyorum. Diyor ki işte ben işe gidiyorum. Kaç saat çalışıyorsun? on iki saat. Tamam güzel. on iki saat başkasının hayalleri için çalışıyorsun da bir saat kendi hayallerin için çalışmaya vaktin yoksa sana benim yapabilecek bir şeyim yok. Ya da sana kimsenin yapabileceği bir şey yok. Çünkü bunu öğrendim. Kendisine yardım edemeyen bir insan başka hiç kimse tarafından yardım kabul edemez.
Yani ilk önce sizin ayağa kalma, kalkmanız lazım. Herkes bir kurtarıcı bekliyor. İşte şu kişi gelsin de eğitimini versin de beni hemen milyoner etsin. Böyle olmuyor arkadaşlar. İşin içerisine e, sizin de e, elinizi koyup, sonuçta sizin hayalleriniz bu. Para elbet kazanırsınız. Ticarette yüzlerce insan kazanıyor. Bu değişebilir. Belki batabilirsiniz. Belki milyon da kazanabilirsiniz. Bu riski göze alıp harekete geçtiğinizde, bunu sevdiğiniz için yaptığınızda ben binlerce öğrencimin geçen sene iki yüzden fazla öğrencimin milyon kazandığını gördüm. Bana da hepsi teşekkür mesajı attı. Umarım siz de onlardan bir tanesi olursunuz ve bu anlattığım sistemi daha detaylı şekilde bilgi almak istiyorsanız da arkadaşlar ücretsiz olarak Okyanus Akın Yılmaz'dan bana ulaşabilirsiniz. Ha, dipnot. Bu anlattığım ürünleri kendi dükkanınızda deneyip harekete geçmek istiyorsanız da yorumlarda evet yazdığınızda emin olun. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın, sevgiyle bakın. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.